Kıymetli takipçilerimiz, Türk ordusunun dünyadaki başarılarını sizlere ve tüm dünyaya duyuruyoruz. Bunları hazmedemeyen Türk düşmanları önerimizi kapatmaya çalışıyor. Lütfen bu videomuzu beğenin ve nokta dahi olsa yorum yapın ki önerimiz açılsın. Değerli izleyenler, Mehmetçik Mavi Vatan'da dünyaya mesaj vermeye devam ediyor. Milli Savunma Bakanlığı, MSB, Amfibi Görev Grup Komutanlığı'nın eğitim görüntülerini sosyal medya hesabından paylaştı. Kara ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın da destekleriyle Ege Denizi'nde gerçekleşen eğitimlerden paylaşılan kareler nefes kesti. Bakanlık sosyal medya paylaşımında, Amfibi Görev Grup Komutanlığı tarafından, amfibi harekatın tüm safhalarını içeren eğitimler, Kara ve Hava Kuvvetleri Komutanlığımızın da destekleriyle Ege Denizi'nde icra edildi, ifadelerini kullandı. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.